Afrika'dan selamünaleyküm. Sevgili de, sevgili UHVED Derneği bağışçılarımız, sizlerin adınıza burada Kur'an-ı Kerim bağışlarımızı, e, hayırlarınızı dağıtıyoruz. Ve burada isimlerimizi görmüş olduğunuz gibi buradaki hayırseverlerimizin sayesinde burada yetişen, hoca olmak isteyen, hafız olmak isteyen talebelerimizin sizler işlerini kolaylaştırıyorsunuz ve eğitimlerine yardım ediyorsunuz. Rabbim de sizlerin tüm işlerini kolaylaştırsın inşallah. Rabbim sizlerin merde namerde muhtaç eylemesin. Buradaki yavrularımız bugün bunlar için en güzel gün ve en güzel anlardan birisi. Çünkü daha önce buradaki yavrularımız Lut tahtaya buradaki eğitimlerini yazıyorlar. Teker teker burada ne, ne öğrenmek istiyorsa, hangi sure veya hangi e, dersleri ise dersleri bittikten sonra burayı silip tekrar buraya yazıyorlar. Artık sizlerin dağıtmış olduğunuz bu Kur'an-ı Kerimlerle eğitimlerini görecekler, eğitimlerini tamamlayabilecekler, kolaylıkla buradan okuyabilecekler. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Razıyım dediği kullarına eylesin. İnşallah buradaki kardeşlerimiz hafız olduktan sonra sizlere şefaatçi olurlar. Rabbim hayırlarınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Afrika'dan selam ve dua ile Kur'an-ı Kerimlerimizi bir an önce dağıtalım.
Ben de gelem sana, kokuşmuş dünyanın yükü üzerimde, pas tutmuş kalbimle, kirli ellerimle, mahcubum sana, muhtacım hem de.
Sevgili bağışlarımız, Kur'an-ı Kerim'imizi teker teker dağıttık. Sizlerin sayesinde Kur'an-ı Kerim'e sahip oldular. Rabbim bu hayırlarınızı kabul eylesin. Rabbim sizlerden ebeden razı olsun inşallah. Buradaki yavrularımız inşallah hafız ve hoca olduktan sonra sizlere şefaatçi olur. Afrika'dan selam ve dua ile. Afrika'dan selamünaleyküm.
Gittiğin yere koyma burada, yaban ellerde götür beni de. Gittiğin yere koyma burada, yaban ellerde. Ey sevgili bende, ben de gelem sana, kokuşmuş dünyanın yükü üzerimde, pas tutmuş kalbimle, kirli ellerimle, mahcubum sana, Muhtacım hem de. Ey sevgili bende, ben de gelem sana. Kokuşmuş dünyanın yükü üzerimde, bas tutmuş kalbimle.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.